Selamlar çok sevgili YouTube efendim, çok sevgili Barış Zorba, Enes'im, Hakkım, Çikitay'ım ve bendeniz efendim, hep birlikte Dead by Daylight, Daylight oynuyoruz. Bu sefer ben katilim. Bu arada Twitch chat'in efendim sizlere bol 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 selamları var. Ee, sizler de isterseniz yorumlarda onlara selamlar söyleyebilirsiniz. Ve eğer derseniz ki ya aşkım, aşkım benim, hemen ben videomu beğeniyorum, hemen ben kanala abone değil miymişim? Aa, nasıl yapabildim böyle bir hatayı? Hemen abone oluyorum diyorsanız lütfen bunları yapmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Bir de bir super chat basın da bir yolunu, yolumuzu bulalım. <laughs> Bir super şeyi basın, bir yolumuzu bulalım ya.
<laughs> Şey o süper tebrik miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Ben de hatırlamıyorum.
Ben sadece canlı yayınlarda sanıyordum onu.
Bu arada bu bir su içme hatırlatmasıdır. Su için.
Bunda bir tane bebek fırlatan dev bir adam vardı. O neydi ya?
Onu hatırlamıyorum. Evet, ben hazırım.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın televizyonlara dokunmayın.
Gel lan gel.
<chuckles>
Yavrularım.
<laughs>
Ya Allah seni ne etmeye. Allah Allah ya, ya gelme ya.
Yavrularım.
Ben yok, ben aslında yokum.
Küçük.
Ay.
Gelme, gelme, gel.
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya. Ya Allah seni ne etmeye ya.
Nasıl azaldı onun repair'i ya?
Nasıl yürüyor ya? Havada açıyor. Gelme, gelme,
Ben
Oğlum bunun
gelme.
bunu bir kere daha yapamam.
repair
Kim o?
Allah seni
Çağatay.
Bunu bir kere daha yapamam.
Kim o?
Ben space'e direkt bastım.
Kalbim artık.
Ya oğlum sen
Hani gözüm daldı,
Kalbim.
manyak.
gözüm daldı. Çıkınca böyle direkt bastım ben.
Oh.
Nerede ya?
Unutmuşum.
Aa, ben bunu oynamayı unutmuşum.
Ama bak ben ben polisim.
Ay çok iyi o zaman.
Bence bana bir şey yapmaz.
Da ben bunu oynamayı unutmuşum ha.
Oh. Kaçtım.
İstiyorsan şey, e, kimlik falan sor yanına gidip Hakkı.
Yalnız onu yirmi beş, o üyeliği yirmi beş liraya dikiyorlar.
N Y P D falan.
Lütfen şunu tutar mısınız sayın bezmenler?
Tövbe tövbe.
Neredesiniz?
Biz de küçük bir kulübedeyiz. Bizi bulamazsın.
Biri ağlıyor.
<chuckles>
Niye ağlıyorsun yavrum?
Biri düştü herhalde.
Kim o soytarı?
Ene Enes Bey'e vurdun mu acaba?
Birisi var orada.
Annen kurban olsun. Niye?
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey, bir şey mi oldu ya?
Oğlum Hakkı niye sağa sola koşuyorsun lan?
O yürüyen kim ya?
<laughs>
Arıyorum oğlum.
Deli deli hareketler mi yapıyor?
Ha.
Biri yürüyor, sadece yürüyor ama
Dur sus sus.
Ben ben yürüyorum da ses çıkarmamak için işte Barış hani ses.
normal yürüyor.
Karga karga gak dedi.
E bari bir
Şu dala.
Git şu duvara.
şeyin ucundan tutaydın.
Bak! <laughs>
Bak dedi.
Burada bir çalışma mı
Barış.
Allahu Teala.
var?
Yok yok.
Rabbiyesi. Kız tutsana.
Yoktur yok yok. Yok ulan poktur.
Adam geliyor.
Yok orada yok. Vallahi yok git. Yemin ederim yoktur ya.
Daha kaç tur atacaksın etrafta?
Yem, yemin <laughs> ederim yoktur ya.
<laughs> Zekalı.
Ya vallahi yok.
Sizin Allah belanızı
Gelme gelme.
Aha.
versin.
Hala geliyor ya.
Oo helal lan.
Yapacağınız işe başlayayım sizin ha.
Hala geliyor ya.
Bırak artık Rabbim.
Ya o kadar yardım ettim. Niye bize sövüyorsun şimdi?
Aşkım niye yarı yolda bırakıyorsun insanı?
<laughs>
<chuckles> Atladıysa puan.
Ben ses yapıp seni korudum işte. Hayır, hayır şimdi öyle düşünme.
Allah Allah.
Bak kadın git buradan.
Nereden gideyim be, ne diyorsun?
Kulübeden
Kend-, şey, kendine gel be.
<chuckles> Kadın. Kadın hanım.
Burada biri yürüyor. Burada biri
E neden acaba?
Bu ne?
yürüyor. Duydum.
Ha bunu bunu şeye e, katilin suratına vuruyorduk bunu değil mi?
Öyle bir şey mi var lan?
Kız bir şey söyleyeceğim. Ben bunu var ya oynamayı tamamen unutmuşum.
Kutu açtım.
Ama tamamen yani hani.
Aa.
Allahu Ekber.
Bu unutmuş halin mi Cemile?
Hı, dur bakayım. Aha.
Stamina var mıydı oyunda?
Yok.
Çok iyi.
Sanırım. Ya orospu karga. <chuckles>
Yavaş yavaş.
Hmm.
Bir şey olmaz aşkım, ben önlemimi aldım, koruyucumu
Karga dostum.
Al.
taktım da geldim.
Heh.
İyi iyi. İyi iyi.
Hmm.
Şapka takıyorum şu an.
Taktıysan onun sıkıntı yok.
<chuckles>
Nice.
Pistonlara bak Çağatay nasıl gidiyor şey yapıyorlar ya.
A! A! Yamete kudasai.
<laughs> Ne oluyor?
sekiz silindire hakkı.
Güzel bir tane daha yaptık.
sekiz silindir.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bunu hiç yapamıyorum.
Hadi bakayım.
Şu an ki...
Yalnız iki zamanlı bunlar ha.
Bana ne, bana ne? Necati'cim.
Yo dört zamanlı.
Necati buralarda bir koku alıyorum.
<laughs> Necat.
Unutmuşuz.
Kullanılmış hemşire kokusu alıyorum burada.
Çağatay sağ çapraz. Saat bir yönü. Ee, elinde sağlık şeyi olan arkanda.
Tamam biliyorum o kadar.
Let's fucking go!
A!
Pelin abla arkana bak bir bakayım bir.
Bakamayacağım şu an arkama. Zaten kimseyi yakalayamıyorum. Gıcık oldum.
Abi benim kalbim atıyor.
Gel gel.
Benim kalbim atıyor.
Neden acaba?
Yakınımda.
Neden acaba? Uzaklaş oradan.
Allah'ım ne kadar saçma bir gerginlik ya.
E bu sandıklar açılmış.
<chuckles> Biri açıyor demek ki de.
Burada biri vardı ya. Ayak sesini bile duydum.
Ay. Aşkım çok kısa bir kayıt olacak gibi duruyor. <chuckles>
Hanımefendi arkanızdayım, gelir misin?
Ne?
Sizle bir oyun oynamak istiyorum.
Görmüyorum.
Baba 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 gel sola dön. Sol dön.
Ee, ben
Daha var ya
Çık oradan.
buradayım.
birinizi bile görmedim galiba henüz.
E, almasaydın nerd.
Ben de seni hiç görmedim ya.
Kulübeden çık gel, ben sana tarif edeceğim. Demin girdiğin yerden çık.
Ya manyak bir oyun.
Gel gel.
Uy, son anda bastım.
Selamun aleyküm.
Bu kim? Tövbe estağfurullah, bak karga geldi. Gak gak yapıyor bak.
Tövbe tövbe, karı marı ne diyorsun?
Karga. Lan yerimi belli ediyor.
E, Cemile sen... Cemile, Cemile, Cemile yapma onu Cemile, Cemile onu yapma.
Ay o ne? Abla hayır hayır abla hayır hayır.
Karga musallat oldu bana.
Aptal!
Ben fake attım sanarken ya ben mal gibi kendimi sıkıştırıyorum.
<laughs>
Gittin sen, görüşürüz. Getirme buraya, getirme buraya. <chuckles>
Küçüğüm.
Ha, a, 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 a.
<laughs>
A- abla bir saniye konuşabiliriz.
Heh.
Bunu konuşabiliriz.
Şimdi bak daha hızlı koşacağım, bak öyle düşün. Hmm, çok şükür ya.
Yakınlarda gibiler sankinim.
Nihayet ya. Nereye asabilirim ben seni? Bir etrafa bir bakalım.
Hiçbir yere kaçacağım ki senden, görürsün şimdi.
Ha, şurada varmış yakında. Dur kız dur, hareket etme. Ya hareket etme!
Canavar Pelin abla.
Abla bende tik var ya, o yüzden.
Ya hareket etme dedim.
Gıdıklandığım yerden yakaladın ya beni ondan. Tam kaçıyordum.
Tamam.
Tam kaçıyordum.
<laughs> İşte ben adam öyle ümitsiz yere sürüklerim. Burada biri çalışıyor.
A, benim kalbim atıyor.
Burada biri <laughs> çalışıyor.
Kalbim.
Yok yok.
Allah.
Ha?
Yok yok vallahi yok.
Wow, müthiş bir info bu arada. Ay o ne yaptı?
Ya eee, sayın bezmenler.
Uzay seli.
Efendim canım.
Ben burada yokum. Gelme. Bak şimdi gelme, atlarım ben hop.
Bir başıma tamir ettim şunu ya.
Hala geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu baba?
Ya Allah'ın belası kadın ya.
Ben aslında yokum. Ben aslında yokum.
Ya Allah seni kahretsin ya.
Ben aslında yokum. Aa! Aa, la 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 la. Gelme gelme. Belimi büktün ya. yirmi altı yaşında hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Gel, gelme hanımefendi, gelme. Kusacağım.
Oğlum bu saçmalık, bana bir şey oluyor.
Kusacağım.
Ya Allah'ın belası insan.
Lan bana yardım edin. Bırakın şimdi insanı falan.
Ya Çağatay dur oğlum, şimdi seninle mi uğraşacağız?
Ö. Bırak beni, kusacağım artık.
Oğlum salak mısın? Öleceğim lan.
Kusacağım ne?
Git buradan ya.
Manyak.
Aha.
Şu kutuyu aç, şu kutuyu aç.
Patlattınız, duydum.
Kurtardınız mı karıyı?
Duydum aptallar.
Ne diyorum ben?
Hı? Nereye? Derken?
Ya bu kalbim biraz daha böyle atarsa ben doğururum yalnız.
Aa, ne oldu? Aptal!
Sen nereden çıktın?
Aptal!
A!
<laughs>
Lan neredesin ya bu?
Neredesin?
Pelin abla hep mi yakınımda kardeşim?
Hakkı?
Neredeyim ben ya?
Hakkı? Ben seni şu an...
Ben sürünüyorum yerde.
Ama görmüyorum.
Nasıl yani? Eee, otların arasına falan girmiştir.
Allah Allah.
Allah aşkına bak gel, Allah aşkına bak bak şuna bak.
<laughs> Git lan deli manyak.
Allah aşkı.
<laughs>
Cidden görmüyorum bu arada. Nereye gitti o?
Kızım gelsene, kızım gelsene.
Abla ben senin omzundaydım.
Nasıl omzumdaydın?
Ya bu Enes'i iade edemiyor muyuz ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt alıyormuş.
Kurtulmuşuz şunun şurasında, nereye gidiyorsun?
Bir, bir kolaçan yapıyorum. Barış dur, sakin ol.
Be.
Ya Hakkı bak bedel ödeyeceksin ha.
<laughs> Kör oldu.
Ya da şey yapalım, dur.
Kör etti.
Evet, gel.
<laughs> Dur dur, bitti bitti, gel gel. Az kaldı.
Hadi. Hop. İyi.
Kaçın.
Vıy vıy vıy.
Allah'ını seven açar o kapıyı.
Barış gel gel burada var gel.
Allah'ımı seviyorum da.
Barış burada gel.
Tamam sen yap onu, yap onu sen tamam.
Tamam. Tamam.
Ne yapabilir ki?
Tamam.
Ne yapabilirsin Eda, ne yapabilirsin?
<laughs>
<chuckles>
Gerizekalılar.
Opening door.
Gerizekalılar.
Open.
Vay senin
Gelmedi.
Efendim. <chuckles>
Cerrahpaşa.
E, hala yerde mi bizim çocuk?
İçmem suyunu.
Aç şunu aç.
Neredesiniz? Bak hepinizi görüyorum.
Bak camp yapıyor.
Ay hayvan bağırıyor sandım.
Camplemiyorum şu an. Karizinizi görüyorum. Ne yapayım?
Mecbur campleyecek. İki tane yer var zaten.
<laughs>
Ne yapsın, o ortada mı beklesin?
Açıl, açıl Suso, açıl.
İkisinin arasında gidip gelebilir.
Satma, satma, hakkı satma, hakkı satma, hakkı satma.
Aha.
Direkt satış, direkt satış.
Hakkı satma.
<chuckles> Umurumda olmaz.
Gidiyor muyuz?
Ya ben resmen bunu var ya, bu hero'yu hiç oynayamıyormuşum ben.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar.
Ne oluyor
Ne yapıyorsun
Hemen
burada?
sen?
çamaşır deterjan. Ya bekliyorum
Kap
Hanımefendi ne oluyor burada?
işte, ne var? Beni
Giderim valla.
Arkadaşlar kapıyı aç.
Giderim.
bırakmazsınız diye düşünüyorum.
Giderim. Kaçtım.
Ee?
Bu arada o katil çok zor diyorlar.
Arkadaşlar.
Ha, bir kalk.
Hiç
Ha.
Dur kalkıyorum şu.
perk'üm de yok ha.
Aa, sürünerek gidilmiyor muydu? Aa, gittim.
Helal.
<laughs>
<laughs> Ay ya of.
Helal Barış.
Hala kaçmayan iki geri zekalı, niye hala kaçmadınız?
Almış hemşireyi havada uçuyor bana.
Yok kapı şey yaptım
<chuckles>
Bir kişi var.
ya. Ben Barış kaçamadı sandım da.
Ne yap?
Ben de kaçamadı diye düşünüyorum.
On ona koşuyordum, yarı yolda geri döndüm.
Kaçtı. Ama kaçtı.
Evet kaçtı o da.
Tam şimdi yok o sürü ne
Kankam sürünerek kaçılıyormuş, kandırdım son anda.
Ben bunu çok
bileyim ben, ne bileyim.
Kandırdım.
unutmuşum. Bu hero'yu o kadar unutmuşum, o kadar unutmuşum ki.
Umurumda değil. Sen hiç televizyon falan da çalıştırmadın, kaset maset de şey yapmadın yani,
Zor geldi değil mi şimdi?
Ne ki onlar?
hiç sen
Öyle
O ne ya?
yerleştirmedin.
şeyler gözükmüyordu ki bende hiç.
Ee, aşkım senin televizyonların var ve televizyonlarda şey
Ha- halka film.
Yo.
yapıyorsun diye biliyorum.
Hayır yo.
Yoksa yanlış mı hatırlıyorum?
Aa.
Ben niye
Aa, yo.
Barış'ın bu oyunu yeni satın alıp bu kadar bilmesi beni korkutmadı değil.
televizyon gördüm beş yüz tane?
Barış'ı bir katil mi yapsak?
Ee, hayır bilmiyorum.
Ben şunu deneyeyim.
Oo.
İzledim. İzledim.
Ben şunu bir deneyeyim. Ben bir daha redimi verdim.
He.
Okay, okay.
Ben bir daha verdim redimi.
Evet ver.
Bir de şunu deneyeyim bir.
Hadi. Bu anahtar perk'ünü alan kim Allah aşkına?
Ben hiç perk almadım.
Hazırım. Hazır.
Pelin ablada herkes olacak mı? Yok. Orada Çağatay'ı mute'lamış Pelin abla. Çağatay yok o videolarda.
Evet.
Aynen.
Çağatay olmayacak arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
Ya benim de sesim yüzde yirmi yapmış. Beni de çok az duyarsınız büyük ihtimalle.
Duyamazsınız bile.
<chuckles>
<laughs> Yani şu anda YouTube tam bu dakikada durdurup yorumlara lütfen yazın hatta yani. Arkadaşlar burada Hakkı ile Çağatay'ı biz duyamıyoruz. Daha huzurlu bir ortam. <laughs>
<laughs> Sen ne aldın göremedim
Ne nereden
Bir şey söyleyeceğim
karakteri.
duyabiliriz diye.
bu arada, şu anda tam benim odamın penceresinden ay görüküyor.
Çok iyi.
Ben de
Hadi kurt adama dönüş.
Dolunay mı var bugün?
Yo.
Bu gece ay
Ha, okay.
Aman
bile dolunay olmuş.
Ta tamam.
Ağlıyor bak. Çağatay için.
Bu arada jeneratörleri bulmayı buldum.
Bu kadın şarkı söylüyor. Gökyüzünde ampul var aşkım, onlara bak.
Evet, öyleymiş o.
<chuckles> Ampul deyince bir travmatik bir şey geldi aklıma, neyse.
Gökyüzünde de. <chuckles> Allah Allah.
Allahu Ekber.
Ne oldu ya?
Ben tamir etmem usta.
<chuckles> Ne o ses ne şarkı söylüyor ya.
Bir jeneratör bitti arkadaşlar.
Evet evet mırıldanıyor.
Bir, bir jeneratör bitti, arkanıza yaslanın.
Kabus gibi ya.
Hoppa yallah.
Abla senin karakter kabus gibi şarkı söylüyor.
Hı hı.
Pelin abla da söylüyor olabilir, şimdi bilemem.
Öldüm ben o zaman.
Aha! Seni görmedim mi sandın?
Ay bana! Aa!
Aptal! Aptal!
Aa! Aa!
Sadece bilerek seni görmezden
Ne oluyor?
Kolum kırık.
geldim. Aptal! Çok aptalsın!
Kolum kırık. <laughs>
Gerizekalı! Rahat rahat bunu tamir edeceğim sandın değil mi?
Buraya
Aptal! Hı.
Hakkı buradan çabuk uzayalım bu arada.
Ee, bu kişiyi buradan alır mısınız?
Lay lay lay.
Bu kadını buradan götürür müsünüz? Pardon. Pardon. Ha iyi tamam.
Yallah şimdi git başka bir tanesini tamir et. Salak.
İyisin, iyisin Çağatay.
Ya neden böyle yaparsın?
İyisin.
Oha cidden mi?
Yürü, yürü, yürü.
Karı oturmuş sadece bununla uğraşmış ya. <chuckles> İki dakika boyunca.
Maşallah. Ben gerildim. Bir de bir gerginlik. Acaba konservatuvar falan denemek ister misin?
<laughs>
Bence çok iyi çıkarsın.
Kargalara bam güm gidiyorum valla.
Öyle bir dedin ki.
<chuckles>
Gak.
Okay.
Gak.
Hedefi gördüm.
Hani lan ben görmedim.
Ay hanımefendi lütfen gider misiniz?
Buraya.
Sizi mi dinleyeceğiz ya?
Ha gördüm.
Gece yarısı on
Sence de
Hem de yarıda ha.
ikiden sonra.
güzel söylemiyor mu Barış? Oo.
E herhalde kızlar. Az önce patlattım.
Nasıl yani? Ama burada
Öyle deyince.
Ay hadi bileğinize kuvvet. Hadi. Turkish Engineer'lar.
Turkish Turkish.
Ay koşun.
Bak.
Koşun basıldık.
Bir tane daha gördüm.
Basıldık. Nerede o? Aa burada burada burada.
Ee, nerede Çağatay
Kızlar.
Yürü, yürü, yürü.
götür.
Düz, düz yürü, düz yürü.
Kızlar.
Çağatay yemin ederim Şahin göz.
Bak burada.
Allah belanı versin senin karga gibi ya.
Ya ne güzel bülbül gibi şarkı ya.
Karga "Gak" dedi orada. Ben deli gibi kendi kendime eğlendim ya.
Oh çok iyi çok iyi. Oh. Yarasın yarasın. Bütün kızlar burada mı? Değiller. Ha iyi bari.
Sen kızlar toplandık, toplandık,
Ne var karga? Ne istiyorsun? Ne oldu Hiroş?
Enes Bey nerede ya?
toplandık.
Ne oldu Hiroş?
Sonra yine yıprandık, yıprandık, yıprandık.
Bak Enes!
Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık.
Bunu bırak.
Sonra yine
Enes jeneratör falan yapmıyor ki. Ya neyi bıraksın?
Enes Bey ne yapıyor?
Enes şu an ne yapıyorsa yapmaya devam etsin bence.
ben evet evet.
Of
Evet evet evet.
Pelin abla bir tur daha gelsene.
üstüm makine yağı oldu ya.
Bir bak bakayım ben orada mıyım?
Yallah.
Allah Cemile'ler
Merhaba.
Ağzını.
terse.
Allah! Benim kalbim hızlı atıyor. Benim kalbim hızlı atıyor.
Bu kadar yakından niye duyuyorum bu aşağılık şarkıyı ben?
Ya bir dakika ne?
<laughs> Ya şu Jill Valentine'e kıyacağım mı cidden?
Sağına bak sağına. Sağına gel.
Evet. Bana ne senden?
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Birisi buraya imdat. İmdat.
Boynunu
Çabuk sil bu oyunu. Bu oyunu bu elden sonra siliyorsun.
nalaçya.
Ne yaptı o ampute?
<laughs> Abi suratıma patlattı ya mısırı.
Hadi lan!
Pardon, o, o erkek kişisi.
Yürü!
Aa!
Defolup gidiyoruz şimdi.
Dışarıya kaçan.
Ben orada mıymışım?
Gel lan. Evet sen oradaymışsın.
Enes hiç jeneratör yapmıyor arkadaşlar. Ee, report.
Kamyonunda sigara yakalatan kamyoncu gibiyim.
Report. Rapor arkadaşlar. Enes'e rapor.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel gel gel. Gel hop burada mıyım? Hop burada mıyım? Orada mıyım? Bak bakayım burada mıyım? Hop. Aha da buradayım.
Ya o kadar masum ki.
<chuckles> Yakalandın mı?
Yok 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 yok.
Ananas. <laughs> Baltayı.
Kusacağım. Jeneratör nerede ya?
Enes bütün kan izlerini, her şeyini görüyorum.
Jeneratörü bir Hakkı'yı alalım. Hakkı'yı alalım ya.
Bana bak, çıkıyorsan çık.
Ya bırak beni o zaman niye?
Hakkı nerede? Hakkı'yı haritada göremiyorum.
Aa, kafama balta gel. <laughs>
O onu ça- çabuk çabuk o.
Hmm.
Aptala bak, aptal!
Hey! Ya, ya bırak beni ne olur bırak. Gelme. Kendimi kapattım oraya. Kendimi kapattım.
Kendini nasıl kat? Kendini
Sen kendini oraya kapattıysan muhtemelen yakalanacaksın
Kendimi kapattım ya. Bye.
Arkadaşlar beni bir...
yani. Ay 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 kimler var?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Şimşek McQueen.
Bacım. Bacım ne yapıyorsun burada bacım?
Lan Enes nereye kaçtığını görüyorum lan. Oğlum
Ya
Beni
görüyorum, görüyorum.
Allah'ım.
bulamazsın.
Görüyorum!
Bundan sonra bulamazsın.
Hakkı'yı niye kurtarmadın?
Bacım, bacım geldiğim yerde bir tane daha vardı bacım.
Beni bundan sonra bulamazsın. Ben yolumu buldum ben.
Ben bunu sabaha kadar yaparım bu arada da.
Bacım.
Yolumu buldum.
Yapamazsın Hakkı onu sabaha kadar.
Ama arabanın altı sürtüyor işte.
Ay dur, nerede ya?
<laughs>
Şarjör dolduruş
Bacım kurban olayım.
Ben o mahalleye yine gelirdim de.
gelirsin. Yayley limi limi ley.
Bacım bacım bak burada var bir tane bacım.
Vergi vezimden geçer.
Kurban olurum anam.
Lan şurada bir yerde kan izleri var.
Sen atlı mısın?
Bak. Aha! Aha yakaladım.
Gel gel şöyle gel şöyle gel.
Aha yakaladım. Sıçtım çarkına. Bütün izlerin gözüküyor şu an. Daha da fazla mesafe gözüküyor.
Çiftle koşma.
Ee, koşsam da kan oluyor, koşmasam da kan oluyor.
Bak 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 bak. Koşuyorsun çünkü.
Koşmasam da oluyor.
Evet o yaralı ya olur. <unintelligible>
Hmm.
Ama Pelin Hanım az da diğer arkadaşlarımı
Hakkı yine mi yakalandı?
<laughs> Hayır.
huntlasanız. <laughs> Öyle baltayı taşa vurursun.
Hakkı ölür müsün lan?
Büyük ihtimalle.
Kes!
Oh.
Sus! Sana konuşma demedim mi?
Aşkım bak burada bir tanesi var.
Al!
Bitti
Bana elle bana elle.
Al!
neredeyse.
Bana elle.
Aa, insta kill attı.
Aa!
Sana küçük oldum.
Yazık değil mi?
Çok kaçtın. Çok! Bir daha o kadar kaçma.
Abu.
Bana bakın.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Hepiniz de ayağınızı denk alın.
Çok az kaldı oradaki ama.
Hepiniz de ayağınızı denk alın.
Çağatay ekran versin.
Allah razı olsun.
Aa bir dakika, direkt gidiyor mu her şey?
Yok lan yok şaka. Yok yok spectate atabiliyorum.
Ha. Bak burada biri varmış bak arkadaşlar bak.
Hadi Çağatay.
Hadi
Bak bunu yapmayın.
İlk defa gördüm böyle insta kill.
Çağatay ne abi, siz ne yapıyorsunuz?
Ben hiç dokunamam.
Ee,
Ne demek dokunamam?
Ne?
Let's fucking go.
Bir dakika, bunu nasıl yaptın?
Ya Pelin abla. Sen benimle uğraşırken
İki kişi aynı anda açamıyor muyuz?
Hayır.
açılıyor açılıyor.
Bana çiling açılmıyor bu arada.
Yo iki x oluyor.
Cile nasıl kıydı harbiden?
Yanında durduğu için iki x oluyor.
Leon olsa neyse hadi. Erkek sonuçta da. <laughs>
Allah!
Ya korkunç bir şarkı söylüyorsun ya.
Allah! Ay
Korkunç bir şarkı
Pelin abla.
Fatih kapıları açtı Fatih.
ya. Allah bu
Fatih.
Kaç gözlük kaç.
O nasıl
Ay kapıyı görüyor.
Gözlük kaç.
neymiş?
Gelsin bir konuşalım ya.
Kız kaçabildin mi?
Gariban
Öteki kapıya gidelim Cemile, bak bu karı kaçamaz.
Lan oğlum manyak mısınız? Ben de kadın. Lan çabuk bir şey. <chuckles>
<laughs> Anca beraber kanca beraber.
Gel gel bırakmayalım arkadaşımızı. Evet biz malız çünkü.
Ah.
<laughs>
Aa bu karı.
Ya bunu... Abla ne yapıyorsun? Kendine gel. Kendine gel.
Demez mi abla ne yapıyorsun diye.
Çağatay iyi misin?
Ha, bayağı iyiyim ya.
İyi misin Çağatay?
Kaçın kaçın yakalandı.
<laughs> Aptal.
Enayilik bakın arkadaşlar. Enes'in yaptığı e, şeye enayilik deniyor. Aklınızda olsun.
E, hepsi öldü.
Kaç kaç.
Abi nasıl kaç?
Ha beni bırak benim.
<laughs>
Hey.
Ay
Acaba
Hani eğer bir gün sorarsanız
astıysan onu öldü o.
arkadaşların seni kurtarır mı? Hadi bir düşün bakalım.
enayilik ne, bize anlatır mısın
Ya Barış Allah aşkına git
Hadi bir düşün.
derseniz işte budur.
kapı mapı aç.
Arkadaşların acaba seni kurtarır mı?
Anam anam.
Aptal.
Anam.
Çağatay.
Ee, şansımı deneyeceğim.
Heh benim o evet.
Neredesin?
Ya ne yapacaksın? Sen neredesin? Sen niye kapı açmıyorsun? İki tane kapı var.
<laughs>
Allah! Ah!
Kaçtı.
Allah tabii.
Ah. Kusura bakma yani.
Kaçtı. Arkadaşınız kaçtı.
Ya sen ciddi misin?
Arkadaşınız kaçtı.
Abi ben bir daha Barış'ı herhangi bir şeyde...
Mecbur kaçtı oğlum. Öbür türlü öldürülecekti.
Ben
Arkadaşınız
Beni bırak.
gelecektim yanınıza da Enes malı ölmeseydi
kaçtı.
Ee,
gelecektim ya.
Aa, dur. Ha, yapamadım.
kaç
Nerede ki?
Çağatay yürü oğlum yürü.
kaç kaç Barış.
Nerede?
Çağatay git.
Bilmiyorum ki. Çıkış
Aa.
Kan izi nerede?
nerede ya?
Dur, Çağatay'ın kan izini görebiliyor olmam lazım.
Vallahi nerede bu çıkış ya?
Niye göremiyorum?
Çık git Çağatay git buradan, ben
Oralardadır abla iyi bak.
Ben Çağatay'ın kan izini niye göremiyorum?
dayanamıyorum. Ah! Kalbim.
Ben yere düşmedim sanırım, bilmiyorum.
Çünkü
Nasıl ya? Sen yere düştün. Ne?
Sen beni astın.
Bir dakika, Enes nerede?
Enes abiyi bıraktık biz ya.
Enes Enes göğe karıştı.
Enes ölmüştü çoktan.
Ne ara aldınız?
Enes abi.
Beni
Ha, sen de kaçtın o
Çağatay kaçınca.
astın sen.
yüzden, anladım. Geçmiş olsun Enes.
Neyse, fedakarlık yaptım.
Satılmak nasıl bir his? Satılmak nasıl bir his?
Yani satılmak çok çok
Ya Barış bizi sattı bu.
<chuckles>
güzel bir histi.
Çünkü seni sattılar
Aşkım ben çanta için
Değerim varmış demek ki.
da o yüzden sorayım dedim, ben bilmediğim için.
Hayır. Enes'le birlikte çantayı almak için geldik ama Enes Bey kendisi direkt böyle katil oradayken altına yaptığı için
Heh.
Wow.
katilin hepimiz ölmeyelim diye.
Kim katil oluyor? Seçsin hadi. Kim katil? Ee, çok sevgili YouTube, sizler de bu bölümün de sonuna gelmiş olalım efendim.
Yo Barış Barış.
Umarım keyiflerle seyretmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi bol bol öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.